Selamlar dostlar. Bugün çok güzel bir kitabın, aslında zor bir kitabın, Ulysses kitabının siz bu yayını izlediğiniz zaman yüzüncü yılını kutluyor olacağız. Bu yayında da aslında James Joyce'un bir militanı diyeyim, bir seven insanı, bir aslında çok güzel programlarıyla kendi YouTube kanalında da anlatan bir hocamızla birlikteyiz. Turhan Yıldırım'la birlikteyiz. Sağ olsun kabul etti kendisi de. Hoş geldiniz hocam. Kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımayanlar için kendinizi tanıtmanızı rica etsek.
Tabii ki. Şimdi birden çok şapkam var, o yüzden e, her birini ayrı ayrı söyleyeyim. Yaklaşık iki yıla varan bu Nisan'da, bir Nisan itibariyle iki sene olacak bir YouTube kanalım var dediğiniz gibi. E, kendi ad soyadımdan oluşan Turhan Yıldırım adında e, bir edebiyat kanalı aslında. Sadece edebiyat konuştuğum bir kanal. üç yüze yakın video oldu. Şu an iki yüz yetmişlerde yanlış hatırlamıyorsam video sayısı. Buranın bir klasik BookTuber e, kanallarından en temel farkı edebiyatın da yazmayla ilgili kullanılan tekniklerin de konuşuldu. İşte metinler arasılıktır, postmodernizmdir, James Joyce'tur, Ulysses'tir. Onlar için ayrı oynatma listeleri var zaten. Yani Ulysses'in e, bütün bölümlerini toplam bir saat anlatmışlığım var. on sekiz bölümünü. Bunun gibi farklı farklı videoların olduğu bir kanal. Onun haricinde Bin Kitap sitesinin moderatörüyüm, yaklaşık bir dört sene olacak yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra Ağustos ayında Edebiyat Yayınevi tarafından yayınlanan Kara Gergedan adlı bir öykü kitabım var. Yazarlığım var. Hala ikinci dosyam için öyküler yazıyorum. Çeşitli antolojilere katılıyorum. Çeşitli e, yine birkaç tane dergide yazarlığım var. İnceleme yazıyorum. Edebiyat eleştirileri, edebiyat incelemeleri. Onun haricinde de bir de atölyeler düzenliyorum. Online edebiyat atölyeleri düzenliyorum. İşte Mart ayında bir tane başlayacağız. Tutamayanlar, Yüzyıllık Yalnızlık, Ses ve Öfke ve Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu'dan oluşan işte modernden postmoderne Romanın Dört Zamanı adında bir atölye daha başlayacak. Böyle bir hani birden çok şapkası olan bir kişiyim. Ama tabii Joyce'a hayranlığım ve Ulysses'e hayranlığım apayrı. Yani kendi edebiyat yolculuğumu da, yazarlık yolculuğumu da Ulysses'ten önce, Ulysses'ten sonra diye <laughs> nitelendirebiliyorum. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Aynısı Oğuz Atay için de geçerlidir. Mesela Tutamayanları anlatırken hem kanalında çektiğim videodan şimdi atölyede de aynı şey olacak. Edebi miras meselesinde en önemli konu Ulysses'tir. Yani Tutunamayanlar diye bir romanın varlığı biraz Ulysses'le alakalıdır. Onunla paralel gitmişti bütün yazım şekli. O yüzden Ulysses ve Joyce çok yazarı etkiledi. Hala etkilemeye devam ediyor. Bizler için çok özel bir yazar. Sadece kitabın işte zor okunamaz, işte okusak mı okumasak mı diye pek çok okurun kafasında soru işaretleri var. Bugün inşallah yanıtlamış oluruz ama hani zorluğunun veya okunup okunamamasının dışında Joyce edebiyatta dönemi itibariyle gerçekten çığır açtı Ulysses'le. O yüzden çok özel bir kitabı bugün inceliyor olacağız birlikte.
Evet, evet. Sizin videonuzda da bahsettiğiniz bir James Joyce'la alakalı olarak bir söz vardı. Ne kadar doğru olduğunu görüyorum. Özellikle araştırdığım zaman, bu konu üzerine eğildiğimiz zaman onu seven tam seviyor. Sevmeyen de gerçekten nefret <laughs> noktasında sevmiyor. Ve mesela kimisi diyor ki ya o kitap var ya diyor işte ya çöpe at gitsin diyor. Öbürü de diyor ki ya ne alakası var? Siz anlayamamışsınız kitabı. Bir kere daha okuyun falan diyor. Ama en neticesinde aslında bence James'in diyeyim dediğine geliyoruz. Sürekli herkes onu konuşuyor. Yani tam istediği olmuş aslında bence. Bu yönüyle aslında şunu sormak istiyorum. Hemen de gireyim konuya. Ulysses'in kitap özelinde basım hikayesi hakkında neler söyleyebiliriz?
Yani basım hikayesi hakkında şunu söyleyebiliriz. Öncelikle Joyce'un delilikle dahilik arasında bir insan olduğunu söylemek gerekiyor. Önce o nokta çok önemli. Yani çünkü o basım hikayesinde şöyle bir durum var. Kitabı basım aşamasında, matbaa aşamasında, yani bugün bile matbaa aşamasında müdahale edilmez kitaba. O dönemde, o zaman şartlarında hem de Fransa'da, yani İngi- onun yazdığı İngilizceden de çok anlamayan bir matbaa basım sürecinde kitabı değiştirmiş sürekli. O yüzden iki tane edisyonu var kitabın. Bir ilk edisyonu ki o edisyon çok problemli bir edisyon. Sonra bin dokuz yüz seksen dokuz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam, zihnim yanıltmıyorsa beni. İkinci bir edisyon çıkıyor. Türkiye'deki çeviriler de bildiğim kadarıyla o ikinci edisyon üstünden çeviriler yapılıyor. Çünkü o edisyon doğru. Asıl orijinal Ulysses düzeltilmiş, ayıklanmış olması gereken kadarı. Yani basım aşamasında gerçekten ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Paris'te basıyor zaten, yayınlanıyor ilk olarak. Sonrasında da İngiltere'de onay alamıyor çünkü müstehcenlik nedeniyle. Joyce zorla kabul ettiriyor bunun müstehcen olmadığını ama yirminci yüzyılın başları dünya hala da hani müstehcenlik diye bir kavram çok <laughs> önemli. Hala bir suç olarak kabul edilen bir durum söz konusu. bin dokuz yüz işte onlu yıllardan bahsediyoruz. bin dokuz yüz onlu yirmili yıllar yani bu çok döneminde. Peki Ulysses müsteşem bir kitap mıdır baktığımızda? Aslında müsteşem bir kitap değildir. Fakat öyle bir anlatım var ki Ulysses bazı bölümlerde hala daha rahatsız edicidir. Nasıl bu nasıl olur? Mesela karakterimiz Leopold Bloom karakteri der ki işte İşte bir domuz böbreği götürür eve. İşte dibinden idrar kokusu gelen domuz böbreğini mangalda yapıyordum falan, böyle bir anlatım. İşte bir genel ev sokağı vardır. Oradaki anlatım çok enteresandır. Yani çok böyle ilginç, her bölümde ayrıca ilginç bir anlatımı söz konusudur. O yüzden zamanında müstehcenlikle suçlanmış. Ama yani zamanı için bile aslında çok da öyle müstehcen bir metin değil diye söyleyebilirim. Sadece işte o son bölüm, on sekizinci bölüm, meşhur bölüm. Noktasız virgülsüz bilinç akışının olduğu Millie, Molly Bloom'un işte kendi konuştuğu bölüm. Orada biraz işte müstehcen bir anlatım var diyebiliriz. O, o dönem içinde evet biraz daha fazla müstehcen ama sonuçta kitabın genel aslında öyle değil. Ama Ulysses de zamanında ona biraz kurban gitmiş. Ama zaten o dönemde anlaşılamayan bir metin yani. Bugünden farklı değilmiş o dönemde. <laughs>
Evet. Çevirmenlerden bir tanesi şunu söylemişti. Çevirinin aslında o dönemde, yani kitabın yazıldığı dönemde çok rahatlıkla okunup anlaşılabileceği ama günümüzdeki insanların şu anda çok anlayamadığı, aslında bir o dönemi anlatan, kelimenin tam anlamıyla diyor, o dönemi anlatan kitap olduğunu söylüyor. Buna katılır mısınız?
Şimdi şöyle, o dönemi de geçtim. Yani Ulysses zaten on sekiz saat anlatıyor. on altı Haziran bin dokuz yüz dörtten on sekiz saat. Ve Dublin'i anlatıyor sadece.
Evet.
Dublin'in de belirli bir bölümünü anlatıyor. Yani harita bile yapmışlar. Ulysses'te anlatın. Ama işin ilginç tarafı, o sırada Dublin'de değil. Trieste, Paris ve Zürih olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Üç ayrı şehirde yazıyor. Ve Dublin'de değil. Yani nasıl oluyor bu? Muazzam bir hafıza tabii ki. Yani o şehri öyle haritalayabilmiş olması, bütün o hepsini haritalayabilip yazmış olması muazzam bir hafıza. O yüzden tabii ki çok net bir İrlanda kültürü, İrlanda tarihi, Hristiyanlık tarihi, İşte yine Yahudilik konusu, Musevilik vesaire, Cizvit mezhebinin konuları gibi pek çok dönemin önemli sorunları ve konuları ve tabii o bölgenin özellikle İrlanda'nın, yani İrlanda'nın İngiltere'yle olan problemleri vesaire, o halkın İngilizlerle olan, krallıkla olan problemleri gibi aslında çok yerel şeyler, unsurlar var. Ama bu kitap nasıl bu kadar global olmuş, bu kadar yerel unsurlarla? Çünkü o dönem için yapılmayanı yapmış. Bu dönem için bile, yıl iki bin yirmi iki, <laughs> bu dönem için bile Ulysses'i gibi bir roman yazabilme ihtimalimiz yok. Yani yakın metinler olmuş zaman içerisinde, olmamış iddia edemem ama bunun bir tanesi tutunamayanlardır Oğuz Atay'ın. Ama yani bugün bir yazar otursa ben Ulysses'i kopya edeceğim dese edemezsiniz. Öyle bir metin ortaya çıkmış. O yüzden de bir tabii ki edebiyat tarihinin en özel ve yıkıcı yapıtlarından bir tanesi. Yani çok dediğim gibi lokal, bir o kadar da global, hatta globalin de dışında. Yani roman kuramına ilk karşı çıkışlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim abi.
Bunu tanımayanlar için mesela kısaca ne anlatıyor diye sorsak, böyle bir iki cümleyle.
Hiçbir şey.
Evet.
Hiçbir şey anlatmıyor.
<laughs> <laughs>
<laughs> En güzel cevabı budur. Çünkü şey vardır bir, Ulysses'e hazırlık falan vardır. İlyada'sı, Odyssey okuyacaksın, Dante İlahi Komedi okuyacaksın, suç, bir sürü böyle listeler yaparlar. elli tane kitap falan yani. Onu okum. Ya tamam tabii olabilir de yani insan ömrü o kadar uzun değil. Hep onu söylerim. Hiç kimsenin Ulysses'i anlayacak kadar uzun ömrü yok. Bak bunu çok net söylüyorum. O yüzden boşuna buna uğraşmayın. Yani zaman içerisinde bir edebi birikim elde etmişseniz, güzel bir edebi birikiminiz varsa, nitelikli okumalar yaptıysanız girin Ulysses okumaya artık. Ulysses ne anlatır? Hadi girelim peki. Hani madem bu soruyu sordunuz. Ulysses Hristiyanlık anlatır. Musevilik anlatır. Yahudi düşmanlığını anlatır. Cizvitleri anlatır. on dokuzuncu yüzyıl İrlanda tarihini anlatır. Oradaki o zamanki İrlanda siyasetini anlatır. İngilizlerin İrlandalılarla olan problemlerini, İrlandalı'nın İngilizlerle olan problemlerini anlatır. Bir nevi biraz da dinler tarihine de girer. Shakespeare anlatır. Shakespeare'in oyunlarıyla ilgili bölüm vardır yani. Shakespeare'in bütün edebiyatıyla ilgili, o Shakespearean edebiyatla ilgili bölüm vardır. Mitolojiyle, tabii ki Odysseia ile özellikle Homeros'un Odysseya'sıyla koşut yazılmış bir metindir. Odysseia ile çok ciddi bir metinler arasılığı vardır. Yani Ulysses'teki metinler arasılığa girersek Shakespeare'in bütün eserleri, Odysseia, Dante'nin İlahi Komedyası, Lawrence Sterne'in Tristram Shandy'si, e, Dostoyevski'nin Yer Altından Notları, yani bitmez bu sıralama. E, di, tabii ki din, kutsal kitaplar, yani bunun içinde İncil var, Tevrat var. O yüzden ne anlatıyor dediğinizde ben hiçbir şey anlatmayacağım vermeyi <laughs> tercih ediyorum bu anlamda. Çünkü anlat, anlatıyor sıralaması bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Ben Ulysses'i üç ayrı çeviriden, şu arkamda var şu üç tane kitap.
Evet.
üç ayrı çeviriden üç kez okudum. Dediğim gibi her dokuz bölümde yarım saatlik, toplamda bir saatlik video çektim bölümleri için. Yine de biliyorum ki dördüncü okumayı yapsam illa kendimde eksik bir şeyler bulacağım anlama açısından.
Hı hı.
Böyle bir metin.
Peki o zaman bunu nasıl okumak lazım? Yani bu eseri şöyle okusak daha doğru olur diyebileceğimiz bir tavsiyeniz var mı?
Yani gerçekten bir defa çok ertelenen bir eser Ulysses. Hakkını veremem, işte anlayamam. Ya anlamayacaksınız zaten. Şu kitapları anlama kafasından ne kadar kolay çıkarsak o kadar <laughs> rahat olacak her anlamda. Yazarlar çünkü okura yazmazlar. Yani ben de bir yazar olarak okura yazmıyorum. Yazarlar okura yazmaz. Hele Joyce gibi yazarlar hiç okura yazmazlar. Onun iddiası var. Joyce ne demiş? Ben bu kitabın içine öyle bilmeceler bulmacalar yerleştirdim ki akademisyenler yıllarca düşünecekler ve çözemeyecekler. Şimdi bunu yazan adama, bunun yap, adı, yazan yazarın eserini nasıl anlamaya çalışacağız veya anlamaya uğraşacağız? Boşuna değil mi? Beyhude bir çaba değil mi? Bence beyhude. Gereksiz bir çaba. Ne peki yapacağız? Aldığımız kadarıyla. Peki nasıl alırız? Yani na- nasıl fazlasını alırız? Evet ya, bu nitelikli okuma, iyi eserler okuma, belli bir edebi birikime ulaşma önemli. Peki ya çok fazla edebi birikimimiz yok ama kitabı da çok merak ediyorum. Yaşım da genç ama okusam mı Ulysses? Hep şu soruyu.
Ne kaybedersin? Ya yarım bırakırsam ne olur? Ne kaybedeceksin yani? Hep bunu soruyorum. Yani hep böyle bir şeyimiz var bizim. Böyle bir korkumuz yani. Ya işte kitap beni zora yorarsa, ya yıpranırsam işte ya. Yani evet bazen erken okuruz bazı eserleri. Sonra dönüp tekrar okuruz. Ama tabii ki yani doğrusu, iyisi, hoşu bu kitabı verim almak istiyorsanız evet birazcık bilgi birikiminiz olsun. Ne yapın peki? Bir tutunamayanları okuyun Oğuz Atay'ı. Çünkü Oğuz Atay'ın tutunamayanları da Ulysses'e koşut. Yazılmış bir metin. Paralel yazılmış bir metin. Bir de yerli yani Türkçe. Çeviri yok ortada. E bir yer altından notları okuyun. Bir Hamlet okuyun. Hadi bir de içinizden geliyorsa Tristram Shandy okuyun, Laurence Sterne'ı. Yeter yani. Ha, İlahi Komedi okuyun tabii. Yani İlyada Odysseia okuyun. Hani Shakespeare'in, Joyce'un Dublin'leri olsun, sanatçının bir genç adam olarak portresi olsun, yani diğer eserlerinden bir hani yazarın da dilini anlamak için evet tabii ki olabilir. E işte Shakespeare'in diğer oyunlarını okumak evet olabilir. Ama bütün bu hazırlığı yaparak bu kadar hazır geleceğimize ben şunu öneriyorum. Üç tane çevirisi var bu güzel kitabın. Üç çevirisi de okuyalım ya. Yani o kadar hazırlık yapıp okuyacağımıza kitabın kendi içinden o yolu yöntemi bulalım. Yani ilkinde evet bir çarpacak. Bir gerçekten bir tokat atıyor size. İkincisinden biraz daha anladığınızı fark ediyorsunuz. Üçüncüsünde evet bir şeyler oturmuş oluyor. Daha bir oturmuş oluyor. Ama herhalde şey diyorum yani bir ömrünüzde bir beş defa falan okursanız farklı zaman dilimlerinde daha önce yani Ulysses.
<laughs>
Yani ben gerçekten çok farklı metinler okuyorum. Çok kanalımda da pek yani YouTube'da videosu çekilmemiş metinler var benim incelediğim videolar içerisinde. Yani tabii çok özel metinler var tarih boyunca ama yok, Ulysses yok yani. Ulysses başka bir noktada. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet. Son olarak James Joyce için sorduğumuzda onu bu noktaya getiren yani hangi koşullar olabilir? Çünkü birçok eserden yararlandığını ya da yararlanmış olabileceğini söylüyoruz. Ama sonuç itibariyle bir yazarı tamam zekasıyla yorumlayabiliriz vesaire ama toplumsal bazı e, gerçeklikler de var. Dolayısıyla yaşadığı toplumsal gerçekliklerden bahsediyorum. İrlanda mesela bu kadar ileride miydi ki bu kişiyi çıkarttı? Yoksa bu kişi zaten ilerideydi, İrlanda'yı yanına çekti. Ya, tabii karikatürize ediyorum bunu söylerken elbette ki. Ne diyebiliriz bu noktada? Yani James Joyce'u nasıl bu noktaya geldi?
İrlanda tarih boyunca çok büyük yazarlar çıkardı. Tarih boyunca.
Hı
Yani Jonathan Swift de İrlandalı yanlış hatırlamıyorsam. Ta oradan başlıyor. Oscar Wilde de İrlandalı. Samuel Beckett de İrlandalı. Flann O'Brien de <laughs> İrlandalı. E, Seamus Heaney de İrlandalı. Yani o kadar çok İrlandalı yazar, hatta şu şeyi bulursam hemen size göstereyim. Şurada bir tane olması lazım. dört Dublin diye. Çok güzel bir kitaptır. İnce bir kitaptır. Şu kitap. Alfa'dan çıktı.
hı hı.
Yani James Joyce, Samuel Beckett, Oscar Wilde, William Butler Yeats. Bunlar dört büyük İrlandalı yazar ve şair. Şimdi İrlanda, peki niye İrlanda'dan bu? İrlanda küçük bir toprak, yani bir ada işte. Çok böyle büyük bir nüfusu yok. Neden İrlanda? Çünkü bir, öncelikle ada. <laughs> İkincisi İngilizlerle aynı dili konuşan benzer kültürler ama birbirlerine zıt. Bir defa diğer e, Galliler olsun, İskoçlar olsun sonuçta o e, adanın içerisinde, Britanya adasının içinde ama İrlanda o adadan ayrı bir yerde. Aradan bir sonuçta deniz geçiyor. O yüzden hep o kültüre hem uzak hem yakın. Hep bir geri kalmışlık, sıkışmışlık hissi bizde de vardır ya, öyle deriz. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur mu? Aynı konu İrlandalılarda var. Yani <laughs> Ulysses'i okuduğunuzda çok hissediyorsunuz bunu gerçek manada. Bir o zaten hani edebiyat negatiften çıkar. Pozitiften çıkmaz. Mutluluktan edebiyat olmaz. Hep söylerim. Şimdi çok sağlam travmaları var Joyce'un da çocukluktan gelen. Şimdi baba Musevi, anne Hristiyan. Tam da o dönemler Yahudi düşmanlığının zirve yaptığı dönemler. E, ve e, annesi tarafından Cizvit okuluna gönderiliyor Joyce. E, Cizvit okulu da tam yani Hristiyan tarikatı tam yani hani en Hristiyan Hristiyan yani bir yetiştirme. Bu iki arada bir derede kalma hali. Babayla yani erkek çocukların babayla ilişkisi çok hiç kolay değildir bilirsiniz. Ve pek çok yazarın da baba travması vardır ciddi. Bir de böyle bir durumda söz konusu. Zaten yani Ulysses'te bu babayla olan ilişkiyi çok net hissediyorsunuz. Şimdi kitapta ilk karakterimiz Stephen Dedalus zaten Joyce'un gençliği. Leopold Bloom da Joyce'un o anki hatta biraz da gelecekte düşlediği hali diyelim. Öyle bir durum var yani. Aynı metnin içerisinde hem gençliğini koymuş hem e, orta yaş halini koymuş hem bunları karşılaştırmış metnin içerisinde. E, James Joyce böyle enteresan bir yazar. Peki bu niye böyle bu adam? Niye bu kadar? Mesela Finnegans Wake'de bir sonraki kitabında elli ayrı dilden kelime var metnin, romanın içinde. Kelimelere, etimolojiye çok dile düşkün on altı dil biliyor Joyce. Yani tamamen o entelektüel kültürle çok yoğrulmuş bir adam. Ama yazdıkları da öyle değil. Yani yazdıkları da o toplumun çok içinden, o halkın çok içinden. Dublin'e çok büyük öfkesi var. Hiç o toplumu da sevmiyor var. <laughs> Öyle de bir durum var yani. Uzun yıllar Dublin'den ayrı yaşıyor. Bu yüzden ayrı yaşıyor. Yani Paris'te, Trieste'de, orada yaşamaları boşuna değil. Dublin'de hiç sevmiyor ama o topraktan da çıkmış. E zaten hep bu karşıttan çıkar ya bütün bu şeyler.
Evet.
Edebiyatın kendisi. E, o yüzden çok enteresan bir iklimde yaşamış. Bir de bir şey söylemem lazım. Şimdi bilinç akışının dünya edebiyatında birden çok büyük yazarı var ama hani en büyükleri James Joyce'la Virginia Woolf'u deriz. Virginia Woolf'la James Joyce aynı yıl doğdular, aynı yıl öldüler. Bu da enteresan bir... Aralarında iki, iki ay falan fark var yanlış hatırlamıyorsam. Doğumları arasında yirmi gün falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Böyle bir enteresan bir durum var. Biri İngiltere'de, işte biri İrlanda'da. Gerçekten ikisi de çok ayrı yazarlar. Gerçi Virginia Woolf kendisi intihar etti. Hani belki eceliyle bir ölüm değildi onun ikisi ama yine de böyle bir tesadüf var. Yani bilinç akışının kralıyla kraliçesi aynı tarihte doğup aynı tarihte öldüler. Aynı yıl içerisinde en azından.
Evet. Evet.
E, o yüzden hani Joyce'un yaratan iklim pek çok yazarı ve şairi yarattı. Bu da dediğim gibi tamamen o şeylikten işte negatif iklimden oluşuyor.
Hı.
Bir de belki vardır İrlanda'nın taşını toprağında suyunda bir şey. <laughs> Yazar yaratma, <laughs> yazar şair yaratma.
<laughs>
Bizde de Adana öyledir ya. Adana'dan çok, hani Çukurova'dan çok büyük yazarlarımız, şairlerimiz çıkmıştır. Belki vardır oranın da böyle taşını toprağında, ikliminde, suyunda ekstra bir şey.
Olabilir.
Çünkü yani bir de çıkan yazar ve şairler çok enteresanlar. Yani Samuel Beckett da çok özel bir, farklı bir yazardı. Oscar Wilde da dönemine göre çok, yani bunlar çok aykırı yazarlar.
Hı.
Yani İngilizlerden daha nispeten, hani Woolf ayrı bir yana da daha normal diyelim. Yazarlar çıkmış belki. Yani İrlanda'dan çok böyle aykırı kişiler çıkmış. E, o yüzden de eminim ki oranın iklimi de böyle çok enteresan yazarlar çıkarmış ama en tabii enteresanı Joyce diyebiliriz yani.
Evet, evet. E, hocam son olarak söylemek istediğiniz var mı?
Ya son olarak şunu söyleyeyim ve iki konuya girelim en son. Şimdi Joyce Ulysses'i yazdı ama Ulysses'te macera bitmedi tabii. Joyce bir de şunu yazdı. Finnegans Wake'i. Türkiye'de iki tane çevirisi var bu kitabın. Şu Finnegan'ın Vahı diye.
Hı.
Şurada göstereyim.
Evet.
Bu bitmemiş bir çeviri. Bu aslında üç cilt olacaktı. Maalesef iki cildi var. Bitemedi. Ama Fuat Sevinmen sonuçta bitirdi şu çeviri.
Hı.
Bu kitabı on yedi yılını veriyor Joyce. Hani dedi ya Ulysses'e. Ulysses'e yedi yıl yazıyor bu arada.
Evet.
Ulysses'e dedi ya ben hani bilmeceler bulmacalar koydum. Çözemeyecekler akademisyenler. Herhalde çözülebileceğini düşündü sonrasında. <laughs> Sonra Finnegan'ı yazmayı yazdı.
<chuckles>
Ölümünden bir sene sonra bitiyor. Önce bitiyor kitap. Ve yani fakirlik içerisinde ölmesinin, gözleri, Joyce'un çok ciddi bir göz hastalığı var. Beyaz bir mantosu var meşhur.
Hı.
Işık yansıyor. Oradan mantodan yansıyan da yazıyor yani öyle. Yani gözlerini kör edercesine on altı on yedi yılını Finnegan'sa ayırmış. bin dokuz yüz ellilere kadar bu kitap anlaşılamamış, çözülememiş zaten. bin dokuz yüz kırk birde yayınlanma yılı yanlış hatırlamıyorsam. Şey kırktı pardon. Sonra neyse bir akademisyen bir grupla, bir grup akademisyenle farklı alanlarda akademisyenle çalışıyorlar Finnegans'a ve o gün ortaya çıkıyor kitabın değeri. Sadece yedi dile çevrilmiş durumda, Türkçe dahil. Çünkü elli ayrı dilden kelime var. Çok çevrilebilecek bir eser değil. Yani şöyle göstereyim. Finnegans'ın çevirileri için yeni kitap çıktı Holden kitaptan. <laughs> Görebileceğiniz kitap. Bu çeviri macerası için yani. Finnegans'ın çevirme macerası için çıkmış bir kitap. E, Ulysses de bir başka hani olay o anlamda. Ulysses'in çevirilerine gelelim. İlk bin dokuz yüz doksan altı yılında rahmetli Nevzat Erkmen, geçen, geçtiğimiz yıllarda kaybettiğimiz değerli çevirmen ve yazar Nevzat Erkmen çeviriyor. Elinizdeki kitap o zaten.
Gösterelim aynen.
Evet, onun sözlüğü de var bu arada. Ee, biri sözlük yazıyor <laughs> onun için.
Evet.
Kılavuz olsun diye.
Evet.
Sonra iki bin sekizde, yani bu telif hakkı bittiğinde, iki bin sekiz diyorum pardon, iki bin üç, iki bin dört olması lazım.
<clears throat>
Norgın baskısıyla Armağan Ek çevirisi çıkıyor. Şu an bu kitabın yeni baskısı beyaz bu arada. Beyaz kapı, eski baskısı.
Evet.
Sonra da Fuat Sevimay Kafka kitaptan çıkan baskısıyla bu kitabı çevirmiş. Şimdi bu kitabı ilk kez okuyacağım. Hangisinden okuyayım? Fuat Sevimay çevirisi. Önce Fuat Sevimay çevirisi. Sonra Armağan Ekici çevirisi, sonra Nevzat Alpmen çevirisi. En büyük hata bu kitabı Nevzat Alpmen çevirisiyle okumaktır. Yapmayın. <laughs> Hani bu videoyu dinleyecek arkadaş lütfen yapmayın böyle bir hata. Nevzat Alpmen çevirisinin dili gerçekten çok biraz ağırdır. Rahmetli çok tabii çevirmesi hiç kolay değil. Uğraşmış, çok didinmiş ve Türkçe'ye de uyarlamaya çalışmış orada dilde yapılanları Joyce'un. Ama tabii ki Armağan Ekici'nin önünde bir Nevzat Alpmen çevirisi vardı. O bir avantajdı. Fuat Sevimay'ın önünde de iki çeviri vardı.
Hı
E, o yüzden hani Fuat Sevimay'ın çevirisi birazcık daha nispeten okuması bir tık daha rahattır diğerlerine oranla. O yüzden ben önce Fuat Sevimay çevirisi, sonra Armağan Ekici çevirisi, sonra Nevzat Alpmen çevirisi. Peki ben Turhan olarak bu kitabı üç defa okudum. Dördüncü okumayı hangisinden yaparsınız derseniz Armağan Ekici çevirisinden yaparım. Bence Armağan Ekici çevirisi böyle yarım adım farkla, yarım adım sadece.
hı.
Fuat Sevimay çevirisinden bir böyle bir adım benim gözümde birazcık daha önde. Ama iki çeviri de çok lezzetlidir yani. Hem Fuat Sevimay çevirisi hem Armağan Ekici çevirisi. Nevzat Alpmen çevirisi artık zevkine okumanın çevirisi.
Heh.
Çünkü orada artık çıta, zor çıtası şuraya çıktığı için kitabın çıtası da değil, sadece çevirinin çıtası da zor bu arada. Hadi orada zevkine bir okuma. Çünkü şunu çok rahatlıkla söyleyeyim yani. Ulysses'i bir defa okuyamazsınız. Ulysses'i mecbursunuz iki defa okumaya. Yani Ulysses'i bir defa okuyup kütüphaneye koyabileceğiniz bir kitap değil. Mecbursunuz iki defa okumaya. E madem iki defa okuyacaksınız işte iki ayrı çeviriden okuyun yani. Hem Fuat Sevimay hem Armağan Ekici. E çok sevdiyseniz de üçüncü defa Nevzat Alpmen'den okuyun.
Evet.
Şimdi ben daha henüz alamadım ama Bloomsday diye kitabı yanlış. Norgunk Ulysses için bir kılavuz kitap daha çıkardı. Yani Joyce'la ve Ulysses'te Bloomsday kitabı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O kitap da alınabilir. O da bir nispeten kılavuz kitap. Bir de Joyce'u anlamak için, bu arada benim böyle Joyce şeyim de var. <laughs> Ayraçlarım da var.
Evet.
<laughs> İki tane. Joyce'u anlamak için şöyle Kavalcı'nın kocaman kapkalın, şöyle gördüğünüz gibi James Joyce Hayatı ve Eserleri muhteşem bir kitabı var.
Evet, evet.
Yetmedi. Fuat Sevimay kitapların çevirmeni, yani Joyce'un bütün külliyatını çevirdi Fuat Sevimay. Bendeniz Joyce diye roman yazdı. Joyce'u İstanbul'a getirdi ve Bendeniz Joyce diye bir romanı var. Bunu da okursanız hani bu da ayrıca bir şey olabilir. Joyce'a ve belki de Ulysses'e hazırlık olabilir diye söyleyebilirim.
Evet.
Hani bunları söylemiş olayım, çevirilerine e, girmiş olalım. Çünkü e, bu çeviri konusu biraz çok kafa karıştırıyor. Üç kitap var sonuç itibariyle.
Hı hı.
E, Yapı Kredi Yayınları her yerden bulunabildiği için herkes orayı alayım. Kazım Taşkent dizisi de çok... Şimdi gerçi Kazım Taşkent o eski basımı. Artık orada değil, modern klasikler içerisinde. Hani herkes de bir ya, Yapı Kredi Yayınlarından alayım, iyidir çevirisi falan okuyayım der ya, ama orada zaten herkes orada kitabı yarım bırakıyor. <laughs> E, Nezih Erkmen, benim de ilk okuduğum çeviri Nezih Erkmen çevirisi gerçekten çok zor bir çeviri.
<laughs>
Yani Ulysses'in zorluğunun yanında o çeviri ayrıca ekstra bir zor.
Evet.
Ama çok kıymetli bir iş yapmış. Onun hani hakkını vermek lazım. Ulysses çevirmek çok büyük bir iş. Allah rahmet eylesin. Yani yaptığı iş çok büyük saygıyı beraberinde getiriyor benim açımdan. E, ama e, yani Armağan Ekici ve Fuat Sevinmay'dan <laughs> okumak en azından bu kitabı başlangıç açısından önemli.
Armağan Ekici'nin bu arada Medyascope T V'deki Kültür Tarihi kanalında da bu konu hakkında da iki yıl önce olması lazım. Sohbeti vardı. Onu da tavsiye edelim buradan. Yani farklı kanal...
Ya Armağan Ekici'nin Joyce'le ilgili çok güzel yazıları da var bu arada.
Ha, buyurun.
Yani Armağan Ekici hatta şunu yaptı bir ara. Kitabın yeni basımı yoktu. Uzun bir süre Norgunk basmamıştı.
Hı hı.
Tükenmişti. P D F'ini koydu Twitter'a. Kendi Twitter adresine P D F'ini, bu, bu çevirinin, Ulysses çevirisinin P D F'ini koydu.
Hı hı.
Kendi çevirisinin.
Evet.
Yani Armağan Ekici de keza Fuat Sevimay de öyle.
Evet.
Yani Joyce'u tanıtmaya, Joyce'u anlatmaya o ikisi de çokça uğraştılar. Hala uğraşıyorlar.
Evet.
Fuat Sevimmay'ın da YouTube'da güzel Ulysses'le ve Joyce'le ilgili videoları var. İzlenebilir.
Evet.
E, yine yazıları var. E, ama Armağan Ekici gerçekten çok fazla. Kitabın ikinci çevirmeni olunca onun da çok fazla yazısı var. E, o yüzden daha fazla bilgi için bu isimlere takip edilebilir. Ama son söz olarak şunu söyleyeyim. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz işte bu anlattığım bütün o demin söylediğim kitapları okuyun. Şu gösterdiklerimi okuyun. Ne yaparsanız yapın. Ulysses'e hazırlık diye bir şey yoktur yani. İstediğiniz kadar hazır olun, yine çarpacak sizi. <laughs> Hani bu çarpmanın şiddeti artık kasırga mı olur? Böyle fırtına mı olur? Artık o orası biraz sizin yalpalamınıza kalmış. Ama yani her türlü büyük bir rüzgar yiyeceksiniz. Oradan kaçış yok. Onu söyleyeyim.
Yüzüncü yılında o zaman böyle çok güzel bir sohbet ile veda edelim.
Evet.
Nice yüzyıllara, nice defalarca okumasına diyelim efendim. Çok teşekkür ediyorum Turhan Hocam.
Evet. Demek.
Çok sağ olun.